Biliyor musun? Bu maaş kadar veriliyor
Babam benim oyum senin başka bir anda babamın oğlu olsa da bu alırım.
Ve yarın Tayyip Erdoğan size bu parayı vermesi yapacağınız bir şey var mı?
Dedim.
Yok. İşte devlet kuracak. Sizin o hakkınızı kanunla hukuk teminatı altına almayan bir devlet.
Yapacaksınız. Siz vatandaşa, ben vatandaşım. Mağdur veya mağdur olmayan vatandaşım. Sizin şeyiniz nedir?
Ne istiyorsun mesela?
Ya bu ülkenin ha buradan ha buraya gitmesini istedim. Bunun daha ötesi berisi yok. Yani şey olarak yok.
Doğru.
Yani bu yol. Sen dersin ki ben sağdan gideceğim, bu der ki ben soldan gideceğim. Benim için önemli değil, ben vatandaş anlıyorum. Bu ülke buraya nasıl gidecek? Ben onu anlamadım.
Son yirmi yılda, son bir yirmi yılda dünya ile yarışan ne üretti bu ülke? O soruyu sorup sonra devam edeceğim. Biz ne yapacağızı anlatacağım.
Şimdi yani biz şimdi köyde yarışan, ya dünyayla yarışan bir şey üretmedik.
Son yirmi yılda ha
Ama vatandaş olarak rahatladık mı bazı şeylerden diyeyim.
bir biz ne yapacağız? Bir defa bu işin ana meselesinin hukuk ve demokrasi olduğuna inanacağız. Hukukun ve demokrasinin olmadığı yerde gelir dağılımı olmaz, üretim olmaz, yatırım olmaz. Bu ülkeye artık kimse yatırım yapmıyor. Ben üzülüyorum. Hoşuma gitmiyor. Keşke Tayyip Bey insanları özendirebileceği bir hukuksal yapı kurabilseydi. Hukuk teminatı altında olsaydı, işletmeler yapılsaydı, üretim olsaydı, insanlar çalışsaydı. Önce bir defa bu sistemi değiştireceğiz. Üreten bir Türkiye kuracağız. Niye biliyor musun? Evinden düşün, sen hiçbir şey üretmesen. Allah korusun, işinden gücünden olsun. Allah korusun. Tekerlekli sandalyeyle yaşayan insanlar var. Gene az buçuk onlara da bir para veriliyor ama evine bir para girmiyorsa dört beş kişilik ailede önce var olan birikimini yok edersin. Değil mi? Sonra eşinden dostundan borç alır geçinmeye çalışırsın vereceğim diye. Sonra onlara veremediğin için sahtekar duruma düşersin. Sonra evindeki eşyaları satmaya başlarsın. Televizyonunu satarsın, buzdolabını satarsın, bilmem neyini para eden ne varsa etmiyor artık da. Sonra onurunu satmak zorunda kalır insanlar. Devletler de böyledir. Eğer üretemiyorsanız dünyada onurunuzla oynanır. Yine onurlu yaşayabilmek için güçlü bir sosyal devletin olması lazım. Annenize yüz on beş dolar olmaz. Olmaz. Anneniz eli ayağı öpülecek yerde oturuyor. Hiçbirimizin anası yüz on beş dolarlık değildir ayda. Onlara güçlü bir sosyal devletle beraber iş alanı yaratacağız. Yaratamadıklarımızı da teminat altına alacağız. Bir şey daha yapacağız biliyor musun? Vatandaşın birini diğerinden ayırmayacağız, çamur atmayacağız, hakkında konuşmayacağız, yalan konuşmayacağız, iftira atmayacağız. Devletin önünde herkesin eşit olduğuna, herkesin kendisinin inandığı bir sistem yapacağız. Ötekileştirme olmayacak, kayırma olmayacak, ön yargıyla bakma olmayacak.
Sınava girdiğinde doksan dokuz alan öğrenci yerine elli üç alan öğrenciyi bir sistem seçiyor ise orada adaletsizlik vardır, zulüm vardır. Dinen de caiz değildir, hukuken de caiz değildir. Yüzlerce, binlerce çocuk etrafta böyle geziyor. Haberiniz var değil mi? İstedikleri kadar, milleti isterse ağzına kadar parayla ve varlıkla dolandırsınlar. Adaletin olmadığı yerde onun da bir önemi olmaz. Biz bunları halledeceğiz. Geçen sene bu zamanda kaç paraya taşıyordunuz yolcuyu?
Ee, kaç? O zaman bunun yarısına da.
dört liraya mı? beş liraya mı?
Ve dört lira beş liraydı, doğru.
beş, mazot yedi sekiz liraydı.
Aynen.
Mazot üç katına çıktı. Sizin fiyat yüzde elli arttı.
Bizim vatandaşa desek şimdi zam yapıyor.
Hayır, ben vatandaşa yıkılsın demiyorum.
Bizim vatandaşa var ya bak bak.
Problem bu.
Bizim vatandaşa şimdi desek ki oğlum zam yapıyoruz. Ya, diyorlar şimdi zam yapacağımızı. Ne gereği var diyorlar. La ne gereği var oğlum? Reise kızda. Bize de kızarsın.
Abi
Hocam.
Ulan mazot yirmi beş bin lira olmuş Hasan, yirmi beş.
Hayır. Bak. yirmi altı, yirmi altı yanlış.
yirmi altı bin lira sigorta doksan bin lira olmuş.
Ya yirmi ne olacak ya? Ne olacak onu ya?
Hasan suçlu kimse değil, değil. Dış
Ne olacak?
Suç kimse değil, doğrudur.
güçler, git Almanya suçlu.
He, Almanya, he,
Tamam iyi.
Suçlu
Ermenistan.
Almanya gör, göreceksiniz. Emin olun bu günleri de arayacaksınız.
Dış güçler, değil. Bunların üstüne de.
sokağa çıkma, utanacaksınız, utanacaksınız.
Hayır, siz utanacaksınız.
Öyle zaman gelecek.
Siz, siz Hasan, siz Hasan.
Sakin, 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 sakin.
Siz utanacaksınız.
Sakin.
Emin olun var ya bu ha bu günlerinizi arayacaksınız.
Biz mi?
Evet siz ve sizin zihniyetiniz. Abdülhamit diyesi kaybettiniz.
Oğlum ben sana bir şey diyeyim. Ben ben ulu ben ben onu eledim eleğim astım oğlum sen düşün sen.
Yine kaybedeceksiniz. Bak kaybettiniz. Siz kaybettiniz.
Ee, ben etmeyeceğim oğlum.
Abdülhamit diyesi yine siz kaybedeceksiniz.
Ne Abdülhamit mi? Allah belasını versin Abdülhamit'in de.
Ha, he, he.
<laughs>
Çünkü niye? Ceddündür. Ceddine söven sensin.
O senin ceddin.
Şimdi cedim, benim cedim olamaz.
Ceddündür canım.
Benim atam Abdülhamit olamaz.
He, olamaz. Olamaz. Bak zaten siz, siz
Haydi gidiyoruz haydi.
Benim atam Atatürk, Atatürk.
bizde ya
Koltuk vermişler sana enstrüman koltuğu onun, onun şeyini hepsi zırlayasın.
alakası yok, alakası yok. Alakası yok. Ben bu dünyada yaşamıyor muyum? Bu pahalılıkları ben yaşamıyor muyum?
Sen yaşasan bir parça sigaraya otuz bin lira veriyorsun.
Sen hemşerilerle her zaman sohbet eder.
Sen yaşama yılmışsın da haberin yok.
Ya veririm, var ki veriyorum, var ki veriyorum, var, var. Hadi.
Tamam.
Bu, bu coğrafyada en sıkıntımız ne?
Tamam. Nedir?
Biliyor musunuz?
İşte anlamaya geldim.
Anlamaya geldiniz. Daha buranın sorunlarını bilmeden gelmiş.
Ben biliyorum, bilmez miyim?
Nedir buranın sorunları?
Buranın bir dünya sorunu var. Bir dünya sorunu var. Bugüne kadar çay mesela sorundu. Fiyatı açıklandı, rekolte düşük bir şekilde rahat millet verebiliyor çayı. Ama bunun dışında bir dünya sorunu var ya. Gelir sorunu var, ekonomik sorunları var, sosyolojik sorunları var, var tabii.
Asıl sizin sorunuz var. Sizin gibi muhalefet olduğu müddetçe.
Sen bana bir şey söyle ya. Ben geldim seni dinlemeye. Seni dinlemeye geldim. Ben buranın milletvekili de değilim ve seni dinlemeye geldim. Keşke buranın milletvekilleri de gelse benim gibi seni dinleseler. Seni dinlemek istiyorum. Müsaade et.
Tamam beni güzel dinlemek istiyorsunuz ama
Tamam, tamam. Çünkü benim maaşımı sen ödüyorsun, anladın mı kardeşim? Ben Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde senin ödediğin vergiden maaş alıyorum. Geldim maaşımı hak etmeye. Ne söyleyeceksen söyle. Hadi.
emin ol benim maaşım da sana gitmez.
Çünkü hak etmiyorsunuz yani gerçekten.
E tamam, bu mu?
Hak, hak etmiyorsunuz yani.
Bu mu? Biz hak etmeye çalışacağız. Ne yapalım ya? Sen öyle düşünüyorsan.
Ya yirmi sefer hak edemedin şimdi yirmi, yirmi birinci kez mi hak edeceksin yani? Bu kadar seçim kaybetmişken yani.
Ama sen benim milletvekili olarak neler yaptığımı biliyor musun? Nereden hak etmediğimi söyledim. Ben sana adımı söyleyeyim. Benim adım Turan Aydoğan. Bak kartımı da bırakacağım şimdi sana. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir sitesi var internette. Ben senden rica ediyorum. İnternette gir. Turan Aydoğan diye Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin sitesine. Orada kanun teklifleri, araştırma önergeleri, meclis konuşmaları, soru önergeleri hepsine bak. Bizi tanı.
Şimdi tamam da.
Tamam.
Tamam da şimdi.
Tamam.
Bu bir bidon benzini şu anda yüz otuz liraya alıyormuş. Bu işte tarım çay alanında kullanacak. Ondan ulaşımını sağlayacak. Doğru değil mi amcacığım? Evet. Ne zaman alıyordun bunu otuz liraya?
Geçen sene zamlar olmadan sonra otuz liraya alıyordum orada.
Şimdi yüz otuz liraya alıyormuş. Memleketin hali bu.
Yine saklasın seni güzeller güzeli. Maşallah. Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? İyi akşamlar efendim. İyi akşamlar. Sağ ol, Allah razı olsun. Bir haberin olsun başkanım. Bak.
Hoş geldin, sefa geldin. Milli görüşçüyüm, sonuna kadar sizdenim.
Ben de milli görüşçüyüm.
Ben milli görüşçüyüm.
Tamam, ben de milli görüşçüyüm. Milli görüş.
Sonuna kadar savaşına, harbine kadar sizdenim.
Milli görüş vatan milletse ben de milli görüş.
Ben sizdenim.
Eyvallah abicim, sağ ol. Allah razı olsun. Sağ olasın. Sağ olasın.
Bu ekonomi şartlarında ben bir ticari taksici olarak ben bu arabayı nasıl yürüteyim?
Evet.
Ben bunu e, yetkililere seslenmek istiyorum. Bu arabanın burada durması benim karıma.
Evet.
Dün e, üç gün önce yirmi dört liradan aldık. Bir gün sonra yirmi beş liradan aldık. Bir gün aradan geçti yirmi altı liradan aldık. Yani yani neye dokunsam elimizde kalıyor. Neye dokunsam adımımızı atmaya korkuyoruz ki. Yani nereden bir para, ekonomik kriz gelecek bize.
Doğru.
Yani yazık günah ya, vallahi billahi, yani her şeyi cül pembe görüyorlar. Cül pembe, bu ülkede bir şey yoktur. Vallahi de yoktur, billahi de yoktur. Millet aç. Şu arabaya binenleri e, veresiye defteri iki tane var bende. E, adamların cep tabii e, e,
Veresiye mi taşıyorsun taksiyi veresiye? Evet.
Bizim burada var vekili.
e,
Var mı?
Var,
e, e,
Ha.
tanıdık ya.
e, iki tane defter ettim.
Evet.
Adamın cebinde parası yok. E, mecbur gidecek işine gücüne. E, çevreden çıkmış, adam kıştan çıkmış, az çıkmış. Yapacak yani. Yani bunları vallahi yani ben e, e, üzülerek diyorum. Hadi Allah'a şükür bizim belki bir ekmeğimiz var, yiyoruz. E, olmayanlar ne yiyecek?
Doğru. Doğru.
Yani hiç e, sosyal güvencesi olmayanlar ne yiyecek? Yani vallahi billahi.
Doğru.
Yani ben adeta e, Tayyip Erdoğan oturmuş orada her şeye pembe gözlükten bakıyor ki millet bu neşe yaşıyor.
La bir in vallahi çıkart ceketini, kravatını bir bin halk olarak bir, bir in insaniye ki yani bak bu milletin nesi var nesi yok.
İstanbul Milletvekili, Ordu Milletvekilimiz adı güzel. E geliyor gidiyor onlar ayrı.
Ee, çay
Geliyor gidiyor. Nasıl? Kaç para kazanıyorsunuz? Nasıl olacak bu işler?
Abi gelir giderlere yetmiyor ki. <laughs> Ameleliğe devam.
Evlenecek kadar para kalmıyor mu?
Yok.
E ne olsa olacak?
Valla ne olsa sistemin değişmesi lazım yani.
Sistemi değiştireceğiz hep beraber.
Aynen. Aynen inşallah.
Biliyor musunuz mesela Cumhuriyet Halk Partisi yeni evlenecek e, gençlere evlilikle ilgili şey kullandıracak, faizsiz
Kerim yürür.
O biraz zor ya.
kredi.
Altın aldı başına gitti. Evlilik mevlilik hayal oldu artık.
<laughs> Sen buna inan ama. İnanmazsan sistemi değiştiremezsin.
Ya doğru doğru inanmak lazım ama yani biraz zor Türkiye şartlarında artık.
Heh.
Her şey zorlaştı.
Her şey güzel olacak.
İnşallah.
Değil mi? Hadi bakalım.
İnşallah.
Hadi hayırlı akşamlarınız olsun. Olsun kardeşim. Ne güzel şeyler var tezgahta ya.
Burası hep genç ya burası. Hepsi genç. Kolay gelsin.
Bir şey söyleyeyim mi?
Burası franchise mi?
Çok günahkarsınız.
Evet. Franchise. İşler nasıl?
Haberiniz olsun. Niye diye sormuyorsun.
İdare ediyor.
Ya burada çok güzel şeyler var. Milletin ağzı sulanıyor. Parası yetmez bunları almaya. <laughs> Yetmeyene veriyor musun? Harikasın.
Fazla alamıyor. Mesela bir müşteri geldiği zaman dört tane nevresim takım alacağına alıyor bir tane alıyor.
Hı hı.
Fazla alamıyor.
Hı hı.
Şimdi mesela geçen sene bir nevresim takımını ben iki yüz otuz beş lira, üç yüze satıyorsa şimdi iki kat oldu.
Hı hı. Hı hı.
altı yüz doksan lira oldu.
Bir takım. Bir takım tabii.
Bir takım altı yüz doksan lira oldu.
Yani iki buçuk katına çıktı.
Ha, iki katı attı.
Evet.
Ha ne oldu, bir bayan geldiği zaman bir kızına dört tane nevresim takım alacağına iki tane alıyor ancak.
Ben sana diyorum ki bir an önce evlen.
Geliri artmadığı için doğal olarak o bir tane yetiyor.
Gelir artmadı. Bir tane düşürdü.
Tabii, tabii, çok doğru, çok doğru.
Sıkıntı oluyor.
İnşallah iyi olacak. Pek, pek iyi de değil de neyse.
Olur mu? Olmaz mı? Olur, olur, olur. Her şeyin hayırlısı olur.
Hayırlı olur inşallah.
İnşallah. Moralimizi bozmayacağız.
Yok, bozmuyoruz zaten.
Biz dirençli insanlarız. İyi gitmeyen şeyler varsa yine bizim ellerimizde onu düzeltmek. Hep beraber.
O millet daha kötü günler atlattı.
Hep beraber düzeltiriz.
Doğru biliyorum. Doğru.
Türk insanı her şeyin en güzeline layık kardeşim. Yapar da.
İnşallah yapar.
Yapar. Hayırlı işleriniz olsun.
Sağ olun.
Hayırlı işleriniz olsun.
Ayağınıza sağlık.
Alacağımı yazıyorsunuz, borcumu.
Hoş geldin.
O sırrımız.
Sırrı. <laughs>
Siz sırrınızı söyler misiniz?
Ticari sırrı. Bizim sırrımız yok ki, ortadayız ya siyasetçiler ne olacak ya?
E ya başkanım, herkes bu siyaset amacı. Herkes kendi çıkarını düşünüyor.
Herhalde.
Kimse yani kendi şeyini düşünmüyor.
Yok. Çıkarlarımızın eşleştiği yerde beraber yürüyoruz. Siyasetin özelliği bu. Değil mi?
O ama belli bir noktaya geçtikten sonra bence.
Hangi nokta?
O orta nokta var ya, el ele diyor. Ondan sonra çar gütten sonra herkes elle ayrılıyor.
Tayyip Bey'i tarif ettim herhalde.
Yo, böyle bir şey tarif etmedim.
<laughs> Hadi hayırlı akşamlar olsun. Ben kendi partimi anlatırım. Başkaları ne yapar onu bilemem. Bir, Üniversiteye girdiğin andan itibaren şu anda yurt sorunu var öğrencilerin. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarının birinci yılından sonra bütün öğrencilerin kalacağı kadar yurtları TOKİ kanalıyla yapacağız. Bir. Bu bir. Sen girene kadar biz iktidar oluruz inşallah. Sen ne zaman sınava giriyorsun?
on beş gün sonra.
on beş gün sonra. Ya ona yetişemeyebiliriz. Biraz biri, biri yok. on beş gün sonra seçim yok abi. İki. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında eğer bir ailenin yeterli geliri yok ise, yeterli derken gerçekten insan onuruna yaraşır şekilde geliri yok ise, üniversitede okuyan çocuğunun gelirleri aile destekleri sigortası kanalıyla karşılanacak. Hani Kemal Bey sürekli söylüyor ya genel başkanımız, aile destekleri sigortası, aile destekleri sigortası. O buna yarayacak. Mesela babanız dört beş bin lira kazanıyor, beş altı bin lira kazanıyor. O bizim açımızdan açlık sınırının altında bir gelirdir. Yoksulluk sınırının altında bir gelirdir. Siz üniversiteye okurken sizi aile destekleri sigortası kanalıyla destekleyeceğiz. Para ödeyeceğiz. Üç. İnternet bedava. Pazarlamacı gibi satayım sana. Gençlere internet bedava olacak. Çünkü bizim açımızdan internet bir zevk, keyif alanı değil. Bilgiye ulaşma alanı, bilime ulaşma alanı. Gençlerin de ona ulaşma hakkı var. Anayasal olarak da var. Dört. Okulu bitirdiniz. Biliyor musunuz üniversiteli gençlerin yarısı işsiz şu an. Yarısı iş bulmuş ama o bulanların da yarısı kendi alanlarında çalışmıyorlar. Bu sizin kusurunuz değil, kimsenin kusuru değil. Bu istihdam yaratmayan devletin organlarının kusuru. Biz şöyle yapacağız. Bitirdiniz. Size iş alanları yaratmamız gerekiyor. Yarattık, işinize başladınız. Sigortalı olarak çalışmaya başladınız. Size daha önce vermiş olduğumuz burs ve kredileri ancak sigortalı olarak çalışmaya başladığınız tarihten sonra sizden uzun vadelerle geri isteyeceğiz. Şimdi okulu bitirdiniz, işiniz yok. Arkadan şak diye size icra geliyor. Kredi borcunu ödemediniz. Bunlar olmayacak.
Konuyla alakasız.
Sor.
C H P genelinde. Ya ben tek takıldığım nokta bu Demirtaş noktası yani bu Demirtaş çıkaracağız bize.
Ha. Tamam. Önümüzdeki dönem parlamenter demokrasi, güçlendirilmiş parlamenter demokrasi dediğimiz işin en büyük ayağı bağımsız ve tarafsız yargının kurulması. Çünkü herkes adaletsizlikten çok yakınıyor.
Kesin. Her kesim yakınıyor.
Bağımsız ve tarafsız yargı, bağımsız ve tarafsız yargı şu anda siyasi nedenle tutuklu olanlarla ilgili kendisi de karar verirse verecek.
Sadece her kesim.
Biz biz ülkeyi yönetenler tahliye kararı veremeyiz kimseyle ilgili. Yargı bizim.
Mahkeme kararı verir. Ama mahkeme kararına uyulsun.
Mahkemeler bağımsız, tarafsız olarak kendileri kararlarını verecekler. Oradaki tartışma şu. Şimdi deniliyor ki iktidar baskı yapıyor, bıraktırmıyor. Değil mi? Bu Kavala ile ilgili söyleniyor, Demirtaş'la ilgili söyleniyor, başka siyasi tutuklarla ilgili söyleniyor.
Aslında mahkemeye baskı yap.
Gezi davasında tutuklanan insanlar.
Ben haksız bulmuyorum abi mesela.
O ayrı.
Hayır, Gezi davası.
Onu mahkeme kararı.
Biz bağımsız ve tarafsız bir yargı kurdu, kuracağız. Ne karar veriyorsa versin, o onun sorunu. Tür faaliyetleriyle alakalı Ekonomik durumu uygun olmayan gençlerimize kültür faaliyetlerinde sinema, tiyatro, resital kullanacakları kültüre endeksli karta para yükleyeceğiz.
Ben ben Ordu, o İstanbul.
Ya devletin bu paraları var arkadaşlar.
Şey de vardı değil mi? Ulaşım içinde.
Ordu spor mu?
Emin olun var.
Dibe vurduk, daha ne vermeyeceğiz?
Olmaz mı ya? Harcayacak yeri bilmek lazım önemli. İyi akşamlar.
Cumhuriyet Halk Partisi milletvekillerimiz.
Atın olarak bir türkü.
Çalayım kemençeyi gecenin yarısına, çalalım kemençeyi gecenin yarısına. İki türkü söylesem ha bu Halk Partisi'ne, iki türkü diyeyim Sayın Halk Partisi'ne.
Oh!
Devam devam.
Oh!
Sen horon hele, biz horon hele oynayın oğlum.
Kemençesiz oğlum Rize düğünlerimiz, kemençesiz sarar Rize düğünlerimiz. Bak geldi Rize'mize sayın vekillerimiz, bak geldi Rize'mize sayın vekillerimiz.
Bravo.
Ben Lokman Dakı'dan vekillere atayım, ben Lokman Dakı'dan vekillere atayım.
Oldu.
Sayın vekillerime kemençeyi salayım, sayın vekillerime kemençeyi salayım. Gidelim karadan, dağlar kaçın aradan, gidelim karadan, dağlar kaçın aradan. Sayın vekillerimiz geldi bak Ankara'da, sayın vekillerimiz.
Az önce horon oynadık, kaçırdınız. Kemençeci çağırayım, burada da oynayalım.
Vekilim şuraya ne yazıyor bir okur musun?
Peşin parasını ödeyip oynuyoruz. İyi misiniz? Ya oynattık ya. Abicim oynattık ya.
Kendinize iyi bakın. Hadi iyi akşamlar.
Şunu çek. Hayırlı işleriniz olsun. Hayırlı işleriniz olsun. Allah bereketinizi artırsın.
Vekilim şurada yazıyı okursanız.
Evet.
Benim adım Yaşar, satarım ucuz kaşar.
Biz sana ben yeterince kaşar göndeririz.
Yaşar burada.
Kaşar göndeririz ya.
Kaşar da burada, Yaşar da burada.
Merhaba, nasılsınız? İstanbul'a işleriniz olsun.
Hayırlı akşamlar. Bu da genç partilimiz.
Merhaba. Merhaba. Hayırlı akşamlar olsun kardeşim.